Herkese merhabalar. Bugün de yine her gün olduğu gibi sizler için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Kanalımda ilk kez karşılaşanlar için şunu söyleyeyim arkadaşlar. Mayıs ayı için bütün burçların hem kahve falını hem de tarot falına baktım. Bitiş ekranında oynatma listesini paylaşacağım. Ayrıca oynatma listelerinden de bulup burcunuzun kahve ve tarot falını izlemediyseniz onları da izleyebilirsiniz. Ve bundan da anlaşılacağı üzere kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı bakıyorum. Sizler de videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar aşk açılımları da yapıyorum. Bütün burçları tamamladığım için bugün itibariyle aşk açılımlarına başladım. Bugün aklımdaki kişi ile ilgili bir açılım yapacağım. Daha sonra işte ex partnere, hayatında kimse olmayanlara da niyetlenerek yine bir açılımlar yapacağım arkadaşlar. Takipte kalabilirsiniz. Takipte kalmak ve videolarımdan haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve hemen şöyle fincanınızı açıyorum. Evet. Fincanınızı mümkün olduğunca sizlerin de görmenizi istiyorum. Evet. Arkadaşlar üçüncü gözünüz açılmış bakın. Sanki şu fincanın dışındaki göz içeride de çıkmış. Görüyor musunuz? Yani aslında böyle bazı şeyleri görünmez bir mesaj gibi. Ya şöyle bir şey var. Hani benim bu adamdan şüphelenmemi gerektirecek hiçbir şey olmadı. Fakat bir şey var. Yani içimden bir ses, bir his, bir şeyler bana buna güvenme diyor. İşte bunu anlamak gibi ciddi anlamda arkadaşlar sezgilerinize kulak verin diyeceğim. Çünkü çok ciddi uyarıları var. Çok olmadık şeylerde bile hissedeceksiniz sanki ve bunların da gerçekleştiğine şahit olacaksınız. Kendinizi kötü hissettiğiniz bir gün geçirmişsiniz veya da geçiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bazen şöyle olur. Yani bir ay 20-30 gün biliyorsunuz. 29 gün boyunca güçlü durmanın bedeli olarak bir günde böyle çöküş günü yaşayabilirsiniz. Bu çok normal bir durum. Geçici olduğunu bilin. Sanki böyle denk gelmiş. Yani o gün ağlamanız lazım. Sanki ağlamanız gereken bir yerde ağlayamamışsınız. Tepki vermeniz, üzülmeniz gereken bir yerde güçlü durmuşsunuz. Bu yüzden artık bir yerde patlak veriyor arkadaşlar. Evet, çok normal. Yani bugün çok umutsuz olabilirsiniz. Bugün hayattan zevk almıyor olabilirsiniz. Bugün canınız bir şey yapmak istemiyor olabilir. O yüzden kendinize bir izin verin diyor arkadaşlar. Olabilir. Yani bu his geçici bir histir. Sakın o gün düşündüklerinizi kesin bir durummuş gibi algılamayın. Evet.
Şimdi şunu söyleyeceğim. Bu işareti bilmiyorum. Trafik şeylerinde görüyordum. Ya şöyle anlatayım aslında kısaca. İşaretin ne olduğunu boş verin. Burada demek istediği şey direkt şu arkadaşlar. Gelebilecek rüzgarlara karşı hazırlı olun, fırtınalara hazırlıklı olun diyor. Yani anlamı nedir? Diyor ki birileri ortalığı karıştırmak isteyebilir, üstünüze yüklenebilir, bir yerlerde kavgalar, gürültüler olabilir. Fakat buna karşı gardınızı alın ve mümkün olduğunca müdahil olmamak faydanıza olacaktır. Ama var yani bir yerlerde gerçekten böyle bir kaos gibi bir ortam olacak yakın bir zamanda. Evet. Biraz karakterinizle sınanacağınız bir süreç arkadaşlar. Neyi istemiyorsanız karşınıza o çıkacak. Yani hep bu şekilde sınanmak gibi diyoruz işte. Hani bir şekilde istemediğiniz şeylerin karşınıza çıkması gibi bir durum. Fakat kötü bir şey değil yani o kadar da düşündüğünüz kadar bir şey yok. Yani büyütülecek bir durum değil ama istemediğiniz şeyleri biraz kendinize çekiyorsunuz. Çünkü gerçekten istemediğiniz şeyleri fazla dillendirmeye ve neredeyse büyük konuşmaya başlamışsınız. Bu da tabii ki onu kendinize çekmenize de neden oluyor. Bu yüzden biraz daha kendinizdeki o enerjiyi düzenleyin arkadaşlar. Kendinizde enerjiniz uyumlu olduğunda, dengeye geldiğinizde zaten artık yavaş yavaş düzelir her şey kendiliğinden. Evet, çifte standarda maruz kalabilirsiniz arkadaşlar. Yani en basit örnekle yola çıkarsak pardon. Hani kardeşinizin saat kaçta eve geldiğine, nereye gittiğine bakılmaksızın size hesap sorulması. Onunki hiç kimsenin umurunda değil, bakılmazken, umursanmazken size her detayın sorulması. Bu çifte standart, ikimiz de aynı evde yaşıyoruz, ikimiz de kardeşiz. Neden bana gelince böyle gibi arkadaşlar, örnek olarak söylüyorum. Böyle bir durum. Ve birinden alacağınız tavsiyeler yolunuzu aydınlatıyor sanki. Ya ben o kişiyi dinlediğim zaman huzur buluyorum ya da bir şekilde benim moralmen düzeltiyor, hani iyi hissettiriyor veya gerçekten hani benden daha tecrübeli olduğu için belki onun söylediği şeylerden yola çıkarak işte günümü planlıyorum, hayatımı planlıyorum dediğiniz birisinin varlığına işaret ediyor olabilir arkadaşlar çevrenizde. Böyle bir kişi var sanki. Evet, kalbinize böyle bir çizik çizik bir şeyler attığınızı görüyorum arkadaşlar. Şimdi bu da geçmişe biraz gittiğinizi gösteriyor aslında. Bazı şeyleri geri döndürmek mümkün değil arkadaşlar. O yüzden elinizde olmayana değil, olana odaklanmalısınız. Sizden kayıp giden bir şeyleri özlüyor ve sanki onların yerine bir şeyleri koymak zor mu geliyor yani aslında onu sorayım. Hani bazen vardır hani bir eski sevgilinizi unutamazsınız. O başkaydı. Onun yerine kimse olmaz. Kimse vazgeçilmez, unutulmaz değildir. Ona yüklediğiniz anlam belki başkaydı. Yani bir şekilde sonuçta ayrılmış ve Hayatınızdan çıkmış, hayatınızda kalmak isteyen bir şekilde geri gelir arkadaşlar. Bu arada onu da unutmayın. Yıllar da geçse gerçekten o da sizi unutamadıysa bir şekilde iletişime geçer zaten. Geçmiyorsa, olmuyorsa bunları da akışa bırakmak lazım. Yapacak bir şey yok. Evet. Burada ne görüyorum biliyor musunuz? Bakın, keşfedilmeyi beklemeyi bir kenara koyup keşfetmeye çıkıyorsunuz. Yani hayatınızda artık daha böyle aktif olacağınız bir dönem yaklaşmış arkadaşlar. Bundan bahsediyorum. Yani kimse, ben sesim çok güzel ama ben burada oturup şarkı söylerken işte İbrahim Tatlıses de beni duysun da, böyle bir şey yok. Diyorsunuz ki ben onların bulunduğu ortama gidip kendimi göstermeliyim. Anlatabiliyor muyum? Bir yerlerde beklemekten değil, harekete geçmekten yana olacaksınız. Kısaca bunun doğru olduğunu sonunda fark ettiğinizi görüyorum arkadaşlar. Bir şeyleri beklemek değil, artık harekete geçmek sizi daha çok aktif olacağınız bir döneme doğru götürüyor bu arada, onu da söyleyeyim. Burada bir maske çıkmış arkadaşlar. Maskeli insanlardan bahsediyor. Burada bir kişiden bahsetmiyor aslında. Çevrenizde biraz çok fazla maske takıldığını görüyorum. Hepsi kötü anlamda değil. Ama insanlar zayıflıklarını, güçsüzlüklerini, mutsuzluklarını saklamak istiyorlar bir şekilde. Ve daha çok en yakınınız olan insanların bile gizlediği, bilmediğiniz, görünenden farklı yönleri var. Ve diyor ki bunu fark edebilirsiniz. Yani maske taktıklarıyla yeni yüzleşeceğiniz kişiler de olabilir. Kısaca böyle görüyorum. Evet. Geleceğe dair umutlarınızın arttığı bir dönem sanıyorum. Sürekli bir ne derler, dilek balonu vardır ya, feneri arkadaş, dilek feneri, pardon ben balon diyorum. Onu böyle bir havalandırıyorsunuz. Sürekli ya böyle bir şey olmuş sanki sizin umudunuzu yeniden yeşertecek ve bu yüzden yeni yeni dilekler dilemeye ve harekete geçmeye başlamışsınız arkadaşlar. Özellikle duygusal konularda beklentiniz yüksek ve önü açık olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bir 3 vadede, özellikle 3 hafta olabilir. Duygusal konularda beklentilerinizin inşallah gerçekleşeceğini gösteriyor bize. Evet. Vizyonunuz çok geniş ama hani ne demişler arkadaşlar? Çevrenizde en çok görüştüğünüz 5 kişinin ortalamasısınız diye bir laf vardı ya. İşte tam olarak çevrenizde bu şekilde vizyonu dar insanlar olduğu için arkadaşlar sizin de yapabileceklerinizin sınırlı olduğuna inanmışsınız. Yani kendinizi sınırlamayın diyor arkadaşlar. Kendinizi kendiniz sınırlandırıyorsunuz. Çevrenizdeki o 5 kişi, en çok görüştüğünüz 5 kişi işte hep vizyonu dar insanlardan oluştuğu için siz vizyonunuz geniş de olsa bir süre sonra vizyonunuzun dar olduğuna inanıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu kadar yapabilirim. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Sonuçta Çok fakir olup da bir anda zengin olan insanlar olmadı mı? Ya mesela Sakıp Sabancı'yı düşünün. Yani bizde kimse iş adamı olmamış ki deyip onları dinleseydi, bir şey yapmasaydı. Yani ben doğuştan zengin olan insanlardan bahsetmiyorum. Mesela örnek olarak verdim. Sonradan olmuş değil mi? Bir şeyler için çabalamış, ben yapabilirim demiş, inanmış. Yani onu çevredekini umursamamış. İşte burada bunu yapmanız gerekiyor. Çünkü çevrenizde gerçekten çok ciddi anlamda vizyon uyuşmazlığı yaşıyorsunuz insanlarla. Biraz farklılıklar var. Ve şöyle tabağınıza geçelim. Bakalım tabağınız neler söyleyecek. Evet. Evet, aile ortamınızda, aile yaşantınızda bir huzura geçiş var arkadaşlar. Huzursuz bir dönemi mi atlatıyorsunuz acaba? Mesela ailecek bir şeyin sıkıntısını yaşamış olabilirsiniz. Birinin derdi tasası hepinizi germiş olabilir. Oh diyorsunuz ya bu da kalktı ya, hepimiz bir derin oh çektik. Hani bunun gibi belki de oradan sizin yaşadığınız bir şeydi. Bilmiyorum ama bir kara bulutlar dağılacak bir yerde kısaca. Evet. Bir de bir ortamda popülariteniz artacak arkadaşlar. Yani diyor ki olacak bir olay veya bir şey sizin gözlerin size çevrilmesine ve sizi tanımayan insanların da sizi tanımasına neden olacak. Yani şunu düşünün. Ben basit örnekler veriyorum. Lisede okulun en yakışıklı çocuğuyla çıkan kız bir anda okula yeni gelmişse, o okulun en yakışıklı çocuğu olduğu için, herkes onu tanıdığı için o kız da artık tanınır. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela burada illa büyük şeyler yaparak tanınmanız gerekmiyor. Bir şekilde o bakışları, o popülerliği üstünüze çekmenize neden olacak bir takım durumlar yaşayacaksınız gibi bundan bahsediyor. Evet. Bir kendinizi süzüyorsunuz arkadaşlar. Kendinizde bu ara bedeninizde taktığınız bir şey mi oldu? Ya benim fazla kilolarım mı var ya da omuzlarım neden böyle? Biraz şurası kas mı olmalı? Ya da artık giyim kuşamımı özenme göstermeliyim, değiştirmeli miyim gibi gibi. Sanki birazcık daha böyle kendinizi incelediğinizi görüyorum. Bunun güzel bir tarafı var. Eleştiri kısmına katılmıyorum ama güzel olan tarafı şu. Ben kendimde bir takım yenilenmeler yapmalıyım. Yani kendinizle ilgileniyorsunuz artık. Kendinize dönmüşsünüz arkadaşlar. Bakışlarınız çevrenizde değil. Kendinizde birilerini kıyaslama durumunu belki geçmişte daha fazla yapıyordunuz ama şu an giderek azalmış sanki. Daha çok kendi hayatınıza odaklanmak sizi geliştiriyor açıkçası. Başkalarıyla kıyaslanmamak zaten en iyisi. Ya böyle bir toplantı gibi. Ama bir uzlaşma var arkadaşlar. Yani fikir birliğine varacağınız bir uzlaşma görüyorum ben. Bir grup insanla böyle bir sorun çözülecek. Anlatabildim mi? Hani ailecek böyle bir oturur konuşursunuz. Biz bu konuyu ne yapacağız? İş ortamında olur bilmiyorum ama bir uzlaşarak kalkacaksınız yani. Hani anlaşılamayacak ya da fikir ayrılığının derin hissedileceği bir durum yok. Küçük bir toplantıdan hemen böyle bir uzlaşmayla kalkılıp bir şeyler halledilecek gibi görünüyor.
Kimseye anlatamadığınız bir şeyler mi var arkadaşlar içinizde? Sanki bir şişkinlik görüyorum ben. Şimdi her şey güllük gülistanlık gibi görünse de bazen evet içimizde kimsenin bilmediği bir şeyler de olabilir. Fakat burada gerçekten şişkinlik yaptığına göre bu aslında sizin için önemli bir konu. Fakat kimseye anlatamıyorum. Böyle bir şey birine nasıl anlatılır ki? Ya da anlatırsam ileride bana koz olarak kullanırlar mı ya da duyulur mu? Hani bir şeylerden çekindiğiniz için böyle anlatamadığınız bir şey var. Belki gerçekten çok güvendiğiniz birilerine anlatmak sizi gerçekten iyi hissettirebilir. Çünkü bayağı bir içinizi şişirmiş. Öyle görüyorum burada. Önünüzde eğildiğini görüyorum arkadaşlar. Birisi önünüzde eğilmiş. Yani ayaklarınızın olduğu hizada. Yani bu da ne demek? Bir yerlerde size karşı mahcup düşmek. Bir konuda belki sizi suçladı, sizden bir konuda şüphelendi ya da size haksızlık yaptı. Bunu fark ettiği için de olabilir. Ama böyle bir duruşu var. Mahcup bir ifade görüyorum arkadaşlar. Evet, şöyle kafanızın içerisindeki düşünce bulutları böyle çok değişiyor arkadaşlar. Sürekli düşünceden düşünceye geçiş, yani duygu geçişi gibi değil de düşüncelerin çok hızlı akışından bahsediyor. Belki şu ara gündeminizde çok fazla şey var. Bundan dolayı da olabilir ama güzel anlamda bir şeyden bahsediyor arkadaşlar. Yani bir düşünceye takıntılı kalıp ya da orada hani bunu kesin yapmalıyım düşüncesi yok. Tamam, bunu da halledebiliriz ama bakalım halledemezsek en azından şu konuyu halledelim gibi ciddi anlamda bir hayatınıza hız kazandıracak bir düşünce geçişleriniz var. Ve bir yerlerde tepki olarak eylem yapar gibisiniz arkadaşlar. Bakın şurada yatmışsınız. Diyorsunuz ki evet evi benim temizlemem lazımdı. Hep ben temizledim, yoruldum, temizlemiyorum bugün. Çünkü ben sizin bir hareketinize kızdım. Yani siz bana onu görevimmiş gibi bana aksettirdiniz ya da her yeri tertemiz yaptığım halde bana laf söylediniz. Ben de bugün yapmıyorum gibi. Bakın bu nedir? Bir eylem yapıyorsunuz değil mi? Orada çünkü bir şey laf edilmiş, size tepki olarak yapmıyorsunuz. İşte bunun gibi. İş hayatında belki yaptığınız bir şeyler görülmedi. Aa, bugün de çalışmıyorum gibi olabilir. Hani bilmiyorum hangi alanda yaşarsınız ama buna benzer bir tepki olarak bir şey karşılık veriyorsunuz bir şeye. Bunu görüyorum. Arkadaşlar bir de nasıl desem, birileri sanki size gelip bir şeyleri öngörmenizi isteyecek. <laughs> Yani nasıl anlatayım? Hani şimdi burada mesela fal bakmak için beni dinliyorsunuz ya mesela. Aynı bunun gibi. Hani sence bu olay ne olur? Yani sence bu kişiden olur mu? Böyle yapsam benim için zararlı olur mu? Bakın hislerinize güveniliyor olabilir. Öngörüleriniz tutarlı olabilir. Bilgi birikiminiz, tecrübeniz vesaire bilemem. Yani bu akıl almaktan ziyade gerçekten sizin söyleyeceklerinizin tutarlı olacağını, çıkacağını düşünüyorum. Belki daha önce defalarca söylediğiniz şeyleri dinlemeyip hata yaptılar, çıktığını gördüler ve bu yüzden artık sizi dinlemeye de karar veriyor olabilirler arkadaşlar. Bundan da kaynaklanabilir.
Bu arada ufak ufak para girişleriniz var. Bakın önümüzdeki bir ay boyunca gerçekten para girişleri var ama belki beklediğiniz gibi böyle toplu para girişleri değil de daha ufak ufak para girişleri olduğu için hani çok fazla anlamayabilirsiniz ya da böyle çok daha büyük bir paraymış gibi hissedilmeyebilir ama gerçekten aslında paranın şeyi çok güzel burada. Gelişi çok güzel. Aslında hani her sıkıştığınızda sanki bir para geliyor gibi. Fakat dediğim gibi miktarı küçük gibi böyle bir durumu göstermiş diyorum. Ve bugün de sizin niyetinize bakmış olduğum falımı burada sonlandırıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz eğer lütfen beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızla tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.